Hayırlı günler diliyorum. Şimdi e, bu şekilde hijyen paketi setim benim geldi. Size söylemiştim. Geldiği zaman sizinle paylaşacağım diye iki üç gün oldu ama ben anca açabiliyorum. Sizinle birlikte açalım bakalım hijyen paketimizde neler varmış. Arkadaşlar yüz elli puan sipariş girdiğimizde bu hijyen paketimiz otuz T L'ye almış oluyoruz. İçerisinden bir tane antibakteriyel yüze-, yüzey temizleyici spreyimiz var. Bu çok özel. Kapağıyla açıp işte, e, telefonunuza her yere bunu sıkıp kendinizi korumuş olacaksınız. Ve sevdiklerinizi. Bu şekilde çok özel bir kolonyamız var. Mis gibi arkadaşlar, lavantayı sevenler için inanılmaz muhteşem bir kokusu var. Ben bayılıyorum. Lavantanın biliyorsunuz rahatlatıcı özelliği var ve, e, bit gelmiyor. Çocuklar okula gittiği zaman kulak arkalarına ya da sürdüğünüz zaman, e, kesinlikle bit gelmeyecek ve rahatlatma özelliğiyle de, e, inanılmaz derecede odanıza koyduğunuzda çok rahat bir şekilde uyumuş olacaksınız. Ve arkadaşlar beş tane maskemiz var. Farmasi maskelerimiz beş adet. Ve içerisinde bir de antibakteriyel el jelimiz var. Bu da çok özel. Hemen bu şekilde çantanıza atabileceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde koruma, e, bantlarıyla birlikte geliyor. Sadece siz kullanmış, açmış oluyorsunuz bütün ürünlerimizi. Bu özel paket şu anda hala stoklarda. E, hemen acele davranabiliriz. E, yüz elli puan sipariş girdiğimizde normal değeri bunları ayrı ayrı sattığınız zaman arkadaşlarım, e, yetmiş küsür değerinde ama siz bunları otuz T L'ye almış olacaksınız. Nasıl mı alacaksınız? Sepetinize yüz elli puan sipariş girdiğinizde hemen kampanyalar kısmına girin. Hijyen paketi yazıyor. Aşağılara doğru indiğinizde bu özel paket, e, yetmiş iki T L'ye satabileceğiniz bu özel ürünler otuz T L'ye alabileceksiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Ben asla kaçırmam hiçbir fırsatı, kampanyayı. Size, size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Az bir zamanımız kaldı. Stoklarla bitiyor, e, bitti, tekrar yenilendi. Fırsatı kaçırmıyoruz.